Merhaba arkadaşlar. Bugün size iki tane deney göstereceğim. Ee, su ve hava ile ilgili deneyler. O zaman birinci deneyimize başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci deney için malzemelerimizi sayıyorum. Bir kap, dökülürse su diye, su ve kağıt. İlk olarak suyumuzun üstüne kağıdımızı koyuyoruz. İyice her yerini kapladığından emin olalım. Kabımızı önümüze alıyoruz. Ve, ve su dökülmüyor. Kağıt da ıslanmıyor ama çıkarınca kağıt ıslanıyor. O zaman biz de ikinci deneyimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci olarak deneyimiz, malzemelerimiz mum ve tabağın içinde su ve boş bir bardak. Şimdi görüyorsunuz. Şimdi bu bardağı üstüne kapatacağım ve ne olduğunu beraber görelim. Bekliyoruz. Mum sönüyor. Söndü. Su içinde doldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ve burada hava oluştu. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.